Şeyho Yollarda'nın bugünkü durağı Lizbon, Portekiz arkadaşlar. Arkamda gördüğünüz yer modern Lizbon'un kalbi sayılan Pombal Meydanı. Hemen Pombal Meydanı'nın arkasında bin dokuz yüz üçte burayı ziyarete gelen Birleşik Krallık'tan Edward yedi, yedinci Edward'ın anısına yirmi altı hektarlık alana müthiş bir park yapılmış. Ee, çok fazla sayıda turistik otobüs var, turistler var, insanlar buraya ziyarete gelmişler. Bu ekip de buraya oturmuş, içeceklerini içiyor. Bugün Lizbon Portekiz'i geziyoruz. Hava bir güneş açıyor, sıcak oluyor. Bir güneş gidiyor, bulut bulutun arkasında kalıyor, soğuk oluyor. Güneş oluyor, esiyor. Görüyorsunuz bayrak dalgalanıyor, gerçekten serin. Şöyle geliyorum mesela, bakın güneş var. Sıcak. Gölgeye giriyorum, soğuk. Modern Lizbon'un kalbinde gezmeye devam ediyoruz. Burada bir grup var. Sanırım dua ediyorlar. Bir bakalım hele ne yapıyorlar.
Jesu Christ.
Hello.
Jesu Christ.
Yes,
Nana.
Hi.
Amém, amém.
Have a good day.
Thank you very much.
Are you reading like Bible or praying?
Yeah, pray.
İbadet etti, dua ettiğimiz için ibadet, hani, e, İncil'i okuyoruz dedi. Şu anda açıklama yapamayız dedi bu aşamada. Ben de tamam hadi kolay gelsin, siz duaya devam edin dedim. Allah kurtarsın. Portekiz'de tıpkı İstanbul gibi yedi tepe üzerine kurulmuş arkadaşlar. Şimdi konaklayacağımız konaklayacağımız otele gideceğim. Dar bir sokaktan gidiyorum. Dar bir sokağa girdim. Resepsiyon falan yok, ev sahibi yok arkadaşlar. <clears throat> Size verilen adrese gidiyorsunuz. Ee, kalacağınız yerdeki ev sahibi şöyle bir mesaj göndermiş. Sizinle olamayacağım veya sizi karşılayamayacağım. Kusura bakmayın demiş. Bize bir mesaj göndermiş. Şimdi mesajı açıyorum hemen. Mesajda diyor ki ben sizi karşılamayacağım. Kusura bakmayın diyor. Çok güzel bir cadde gerçekten. Ya çok güzel bir sokak, öyle söyleyeyim.
Evlerde balkon var. Dar bir sokak. Binalar yan yana yapılmış. Güzel yapmışlar gerçekten. Şimdi gideceğimiz adresi bulduk. doksan sekiz numaralı ev. doksan sekiz numaralı eve geldik. Onu da göstereyim. Diyor ki şifre yetmiş sekiz sıfır bir kare. Hemen buraya geliyoruz. yetmiş sekiz sıfır bir kare tıkladık. Kapımız açıldı. Bakalım. Biraz karanlık ama güzel bir yere benziyor. Şöyle gidiyoruz. Merdivenden yukarı çıkacağım. Ahşap merdiven. Merdivenden yukarı çıkacağım. Ee, merdiven ahşap. Gayet güzel. Son kata kadar çıkın diyor. Son kata kadar çıkacağız. Birkaç tane kapı var her katta. Çıkıyorsunuz. Ha, çıkıyoruz son kata. Yok şu gerçekten. Gidiyoruz. Açamıyorum. Sanırım içeride biri var. Veya ben ters taraf. Ses var, kapıyı çalayım. Ha, açıldı. Biraz daha çekmem gerekiyormuş. Kapıyı tam açamadım. Kapıyı açtıktan sonra içeri gidiyorum. Kendi anahtarımı alıyorum. Ve daha sonra odama girebiliyorum bu şekilde. Portekiz'in havası saati saatini tutmuyor arkadaşlar. Az önce güneş vardı. Sıcaktan yanıyorduk ama şimdi yağmur başladı. Kalacağımız yere doğru gidiyoruz. Bir miktar bir süre dinlendikten sonra tekrar yola devam edeceğiz. Portekiz'de örneğin şu cadde, şu caddeler, sokak hoşuma gitti gerçekten. Ee, dikkatimi çeken bir şey daha var. Evlerde genel olarak küçük olsa da bir tane balkon var arkadaşlar. Gayet güzel. Bak, uzunca bir merdiven. Sanırım oradan tırmanacağız. Lizbon'da yokuş aşağı iniyoruz. Her yer tepe zaten. Hani şey denilir, İstanbul gibi yedi tepe üzerine kurulu.
Çarşıyı gezerken her yerde tarihi meydan, işte anıtlar, kilise görmek mümkün. Yoldan aşağı inerken hemen arkamda göstereceğim, aşağıda deniz de görünüyor zaten. Okyanus diyeyim daha doğrusu uzatırsak. Birazdan oraya da gideceğiz. Lizbon'un ünlü, Lizbon'un ünlü tuktukları arkadaşlar. Bakalım tuktuk ne kadarmış. Hello, good afternoon. How can I take you?
Hello, how are you? Sure, yeah.
Uh, here we are with we are with Joseph.
Joseph.
Hi Joseph, I'm Seyho from Istanbul. I just would like to ask uh, to get some information about your tuk-tuk. This is tuk-tuk, right?
Yep.
Okay, this is famous tuk-tuk. And these are the destinations.
So we'll go to the old town, which is the oldest part of the city.
Yeah. Uh, how much is one hour for tuk-tuk?
One hour would be in the summer a hundred euros.
Uh, yazın bir saat yüz euro.
In the in the winter now it would be eighty.
Şu anda kış olduğu için seksen euro. Henüz sezon açılmadığı için. Okay.
One hour and thirty minutes for a hundred and twenty.
Bir buçuk saat için yüz yirmi euro ödüyorsunuz.
This is the same, but this is the newest area where you are right now.
Şu anda bulunduğumuz yer bu yeşil bölge. This red uh, green part, right?
And then we'll have Belém, which is further away, it takes longer to do.
Aha, biraz daha biraz daha uzatıp iki saat yaparsak da Belem'i çekeceğiz.
It's, it's further away.
Biraz daha uzakta.
Here you visit the, pa-, the pastry, the Monastery of Jerónimos, the Belém Tower, and the Monument of Discovery.
Pastel ziyaret edeceğimiz yerleri gösteriyor.
We explain the history in all the tours.
Bu tur içerisinde buraların hepsini açıklıyoruz, açıklamalarını yapıyoruz diyor.
And that's it.
And you finish, huh? Yeah. In total.
We, you dropped off here in four times, here three times, three times.
Dört kere diğer dört kere, üç kere, iki, üç kere istediğiniz kadar e, durdurup fotoğraf çekebiliyor, video çekebilip yola devam edebiliyorsunuz. Okay, thank you. Thank you very much.
You have a nice day.
Bye.
Bye.
Lizbon'un ünlü pastel natasını deneyeceğim. İki tane aldım. E, hamur işi ve krem, eks krem, krem gibi bir şey koymuşlar. Bakalım tadı nasıl? Şu anda soğuk sıcak mı yenilmesi gerekiyor onu da bilmiyorum. Kokusu hamur işi. Bildiğimiz basit hamur işi. Pastel natanın hamurun üzerine bir şeyler koymuşlar ama bakalım tadı neye benziyor. Hmm. Lizbon'un ünlü tatlısı. Artık şekerlemesi neyse adı. Gayet güzel. Tadı şekerli, kremalı, böyle çıtır çıtır hamur, hamur işi aynı zamanda. Şekerli hamur gibi bir şey olmuş. Hmm. Güzel.
Pastel de nata bir nokta kırk euro verdik. İki tane aldım. iki nokta yok. Pastel de nata bir nokta otuz euroydu. İki tane pastel de nata aldık. Ee, iki nokta altmış euro ödedik. Lizbon'da gezebileceğiniz bütün yerler yürüme mesafesi içerisinde arkadaşlar. Sadece Belem Kulesi uzakta. Belem Kule, Belem Kulesi'ne de isterseniz toplu taşımayla, isterseniz taksiyle gidebilirsiniz. Lizbon'a geldiğinizde mutlaka görmeniz gereken yerlerden bir tanesi de arkamda gördüğünüz Kaşifler Anıtı arkadaşlar. Kaşifler Anıtı Belem bölgesinde bulunuyor. Şu anda hemen karşımda Belem Kulesi var. Lizbon'un simgelerinden biri olan Belem Kulesi'ndeyiz. Belem bölgesinde bulunması sebebiyle ismini Belem Kulesi olarak almış olan bu kule on altıncı yüzyılın başlarında bin beş yüz on dört bin beş yüz yirmi yılları arasında inşa edilmiş ve savunma amacıyla inşa edilmiş arkadaşlar. Daha sonra kaşiflerin uğrak noktası olmuş aynı zamanda. En son olarak da gümrük muhafaza olarak hizmet vermiş bir yer. Lizbon gezimiz devam ediyor. Sahilde insanlar eğleniyor gerçekten. Evet, müzik sesi yaklaştıkça, ben yaklaştıkça yükseliyor. Burada gençler çıldırıyor. Ah. Herkes gelip katılıyor. Eğlenmek isteyenler müzik eşliğinde çıldırıyorlar arkadaşlar.
Balıkçılık ve kampçılık hobim benim de olduğu için Lizbon'da gezerken iki tane olta atmış bir balıkçı gördüm. Hemen yanına yanaşıp soracağım. Bakalım ne yapıyormuş. Hello, good afternoon. How are you?
Good.
Uh, here we are with Ricardo.
Ricardo.
Ricardo ile beraberiz. My name is Şeyho. I'm an amateur YouTuber, so I'm taking video for uh, YouTube.
Nice to meet
Thank you. Very nice to meet you. Uh, what fish are you catching here? Ne balık yakaladığını soruyorum şu anda.
you. Here I catch uh, sea bass from saltwater.
Uh, tuzlu sudan levrek, tuzlu su levreği yakalıyormuş şu anda arkadaşlar. Uh, what kind of bait do you use to catch your fish?
Uh, squid and this is sea bass like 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 that. This squid. And so I use squid.
Ahtapota benzer bir yem kullanıyormuş arkadaşlar. Ahtapotun daha küçüğü diyor. Onun parçalarını kesip iğneye takıyormuş. Oltanın ucuna takıp atıyormuş. How big are these fish? Balıkların ne kadar büyük olduğunu soruyorum.
Sometimes it's smaller, but uh, the smaller ones uh, weights like uh, sixty, uh, six hundred uh, grams, and the bigger ones three kilos, four kilos,
Aa, sekiz, küçük yakalarsam sekiz yüz gram kadar balık yakalıyorum ama büyük yakalarsam üç kilo kadar oluyor. üç kilos and more.
three kilos or
Ya üç kilo veya daha fazla yakalayabiliyorum diyor. And can you show us this bait that you use?
I cut the small pieces of squid, and I cut I think is a smaller squid.
Küçük parçalar şeklinde kesiyorum diyor. Daha küçük parçalar kesiyorum diyor.
I divide the pieces,
Bunları parçalara bölüyorum.
three pieces,
üç parçaya bölüyorum.
and I put the hook.
Ve iğneyi buraya batırıyorum. Ondan sonra çekiyorum. Aa, bu şekilde iğnenin ucunda üç parça sallanacak şekilde duruyor. Okay. Okay. Balık yakalamış olabilir. Şu anda bir deneme yapacak. Bakalım balık var mı? Do you think there is a fish? Takılmış bir yerde diyor. No. Bir şey yokmuş diyor. Tekrar bıraktı. Okay, thank you. Bye. Şu anda Lizbon'un ünlü yirmi sekiz numaralı tramvayının geçtiği güzergahtayım ve tramvay geliyor.
Lizbon'un dar sokaklarıyla ünlü Alfama bölgesindeyiz. Gördüğünüz üzere yine dar bir sokaktan aşağı iniyorum. Dar sokaklarıyla ünlü Alfama bölgesinde gezmeye devam ediyoruz. Yine dar bir sokak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yaklaşık doksan santim bir metre kadar dar bir sokak. Bakalım bu sokak nereye çıkacak? Yürüyorum. Ve okyanusa çıkıyorum yine. Lizbon'da gündüz olduğu gibi gece hayatı da çok canlı arkadaşlar. Sokakta yürürken zorlanıyoruz. Barlar sokağı gibi bir yerdeyiz şu anda. Mahşeri bir kalabalık var, müthiş bir kalabalık var. Seyhoyollarda yolun sonuna geldi arkadaşlar. Şu anda Cabo da Roca yani Roca Burnu'ndayım. Avrupa'nın en batı ucu olan Roca Burnu'na geldim. Seyhoyollarda yolu bitirdi arkadaşlar. Atlas Okyanusu ve okyanusun diğer tarafı Amerika kıtası elbette. Seyhoyollarda yolları bitirdi.